Sevgili izleyenler, son dakika gelişmesi. Brookhaven'da dev bir çukur açıldı.
Bu çukur kendi kendine nasıl oluşur?
Kocaman çukur oluşmuş, aman Allah'ım.
İşte burada çok güzel bir yarışma yapılabilir. Her turda yeni bir bölüm, yeni tehlikeler olur ve sonuna kadar dayanan büyük ödülü kazanır. <laughs>
Aa ne güzel bir gün ya. Yine her zamanki gibi uykumu alamadım. <laughs> Ama olsun, bugün bir sürü oyun oynayacağım.
Yarışmaya katılmasını istediğimiz kişilere mektup vereceğiz. Ama sizleri kimsecikler görmesin, tamam mı? Mektupları kapıya bırakın ve hemen kaçın.
Tamam patron, o iş bizde. Kimse bakmıyor, hadi git.
Geldim geldim. Ee, kimse yok. Kim çaldı o zaman kapıyı? Kendi kendine çaldı galiba.
Anne ben dışarı çıkıyorum. Aa bu da ne? Birisi mektup bırakmış. Yarışmamıza katılmak ister misin? Eğer istersen bu adrese gel. Oha ne yarışması acaba? İsterim tabii ki. <laughs> Kazanırsam bir sürü ödül verirler kesin.
Nereye gidiyorsun tencere?
Şurada bir yarışma varmış. Beni çağırdılar. Gel gidelim.
İşte bir yarışmacımız daha geldi.
Ben sadece görüşmeye geldim. Teklifinizi kabul etmeyebilirim.
Tamam, o zaman kazanan kişi bir milyon Robux alacak desem.
Oha tamam, kabul ediyorum tabii ki.
O çukurdan çıkabilir misin peki?
Tabii ki çıkarım.
Pis fareler olacak, zombi saldırıları olacak ve hatta üzerinize bomba bile yağabilir.
Oha ben daha basit sanmıştım.
Ne gibi?
Koşu yarışı falan.
<laughs> Bu daha büyük bir yarışma, onun için yanına birini alıp yarışmaya katılabilirsin.
Tamam, ben birazdan geleceğim.
Tencere beni alacaksın değil mi?
Hayır Necmi, sen beni hep satıyorsun. O yüzden seni almayacağım.
Kimi alacaksın peki?
Yamet abimi. <laughs> Çukur büyük ve oyun sert. O çukurdan çıkmayan olsun namert. <laughs> Madem bir yarışma var, biz de kazanırız. Haydi başlayalım.
Evet arkadaşlar, bugün tencereyle beraber bu kocaman çukurdan çıkmaya, yani yaşamaya çalışacağız. Bakalım burada hayatta kalabilecek mi? Bu arada herkes tepeye çıkıyor. Bakalım tepede bir şey var mı? Selamünaleyküm. Aa biri ölmüş burada arkadaşlar. Bu arada bu çemberin dışına çıkarsak ölüyoruz. Yani buradan dışarı çıkmayacağız. Şöyle de itme var bu arada. Aha lan bu ne? Başlamış bile ya.
Koş hemen koş.
Gir şuraya gir. Kardeşim bak şurada itmeyin, tamam mı? dört kişi bir çadıra girdik ya. Çekilin. Bir de itiyorlar. beş kişi olduk. Abi bir çadıra beş kişi çok ya. Aha beni itiyor. Ya kardeşim itmeyin. Bak ben de seni iterim. Sen beni itersen. Bu arada herkes dışarıda dolaşıyor. Vurmuyor mu bu asit ya? Dur bakayım. Ha çok az vuruyormuş arkadaşlar. Lan itmeyin ya. Yeter. Tamam bitti. Sonunda bitti. Tencere sence birinci olabilir miyiz?
Çok kişi var, bilemedim şimdi.
Vallahi bence de çok kişi var ama bence oluruz ya. Bu tur... Aa bu ne? Tamam tuvalete otur. Tuvalete oturamayanlar kaybedecek galiba.
Çabuk oturun çabuk.
Tamam bitti. Aa bu oturamadı. Bu eğlenecek. Bu niye ölmedi? Bu oturamadı arkadaşlar.
<laughs>
Oho böyle şey mi var ya?
Oturduktan sonra geri kalkmıştır belki de.
Aa doğru, oturduktan. Aa ne oluyor lan? Buna mı vuracağız? Hemen bitti bak, o kadar kalabalık ki herkes bir mermi atsa zaten ölüyordu. Aha benim elimde başladı.
Patates patlayacak.
Verdim mi birine, veremedim. Gel buraya gel. Tamam verdim. Arkadaşlar elimdeki bomba gibi bir şey.
Süresi var ve patlıyor. <laughs>
Şöyle dur ben yukarı kaçayım ya. Burada çok kalabalık olduğu için. Bak şu nasıl duruyor bak, atayım bunu dur.
Çok iyi düştü.
Bu yukarıda tek kişiyim, tamam, buraya kimse gelemez. Gelme kardeşim gelme, hop böyle iterim seni işte.
<laughs> Bu itmek çok eğlenceliymiş.
Arkadaşlar bak aşağıda şunda bomba var, şu ikisinde. Onlar şimdi patlayacak.
Bombayı birisine vermesi lazım.
Şunu da iteyim. <laughs> Bay bay.
<laughs>
Aha, o üç kişiymiş.
Bu bombalı yeri geçtiğimiz iyi oldu.
Vallahi başta bendeydi. Eğer vermeseydim biz de onlar gibi patlamıştık. Arkadaşlar bu arada bu tür farelerden... Aha geldiler bile. Bu tür farelerden kaçacağız. Aa burada da var. Bu ölmüş mü ya? Ne olmuş buna? Vucu vucu.
Canlanıp ısırsa çok komik olur. <laughs>
Baksana milleti kovalıyor. Dur şu çadıra çıkayım da buraya gelmesinler. Arkadaşlar biz farelerden kaçarken siz de bu videoya bir sürü like atmayı unutmayın.
Sizlerden bir sürü like bekliyoruz. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Aynen öyle. Abone olmayanlar varsa da aşağıdan hemen tıklayıp abone olurlarsa çok seviniriz. Bu turda reaktör oyunuymuş. Aa bunlardan alacağız ve şuraya koyacağız değil mi? Tamam. Bunu da yaptık. Bir tane koymam yetiyor değil mi ya? Bakayım zaten başka yok. Aa bu arada yirmi altı kişi kalmışız. Kaç kişiydik ki başta? elli falan vardı galiba. Tamam reaktör sustu. Tencere bu turu da geçtik. Bak var ya kesin birinci olacağız ya. Birinci olamazsak yuh bize ya. Bak birinci olmamız lazım.
Umarım oluruz.
Bu turun oyunu tıklama diyor. Tıklama ne ya? Tıklama. Aa ekrana tıklayacağız. Aa en çok en çok tıklayan kazanır. Ya da en az tıklayan kaybeder.
Bas Yamet abi bas.
Tencere tıklıyorum tıklıyorum. Bu arada on saniye kalmış. Herhalde ölmeyiz ya burada. Diğerlerinden çok tıkladıysam ölmem. Parmağım kırıldı tencere ya.
Olsun olsun geçtik. <laughs>
Arkadaşlar bu tur Battle Royale geldi. Şuna vurayım. Vur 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 vur. Dur şöyle yaparsam daha iyi. Aa biri bana vuruyor.
Dikkat et, bir sürü adam var.
Ya mermi işlemiyor ki ya. Ben hiç vurmayacağım. Burada pusacağım. Aha bir canı var. Şuna vur şuna vur şuna vur. Aa ölmedi lan.
Kıl payı kurtuldu.
Arkadaşlar bir canlı ölmedi ya. Bu tur lav gelecek. Dur şöyle yukarı çıkalım. Aa gelmiş bile. Kaç kaç kaç. Bak yukarıdan sakın itmeyin beni. Tamam geldik. Buradan yukarı gelmez herhalde. Aa dur şunu atayım. Şuradan birini dışarı atarsam. Aa tam hayır. Uf tam ucunda durdum ha. Aa bu ne? Soru geldi. Ay bir yıldız mı? Hayır. Bildik. Aa bu, bu turda aa aşağı düştüm. Son anda tutundum. Bu turda soru sormuş. Aa oha. Kimdi lan o? Öyle bir itme yok ya. Adam beni uçurdu. Bu turda obi gelecekmiş. Aha, aha burada geldi hemen dur. Bu arada zıplamak yokmuş. Zıplamadan böyle gideceğiz. Aa bunlar kolay yerden geliyor. Hile ya, ben birinciydim.
<laughs> Hoppala.
Arkadaşlar gördünüz mü bak en öndeydim, bunlar şu kenarda olduğu için oradan geldi. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle gidelim, elli saniye var. Zaten bitmiş ya, tamam buraya da geçtik. Oha şu yukarı bak.
Sakın düşeyim deme, çok yüksek.
Şöyle geldik aldık tamam. Üf tencere şuraya bak be. Arkadaşlar aa itme beni itiyor. Vallahi aha gitti biri. Atlayan ölüyor mu acaba? Neyse biz burada duralım da garanti olsun. Şimdi ölüyordur ölüyordur.
Son on üç kişi kalmış.
Aa harbiden on üç kişi, hatta on iki kişi oldu şu an. on iki kişiden bence birinci oluruz. Tamam bakalım bu tur ne? Aa bir de o diyor. Bir daha parkur yapacağız. Az önce üçüncü oldum, bakalım bu hobide kaçıncı olacağım. Nereden başlıyor? Buradan. Çekilin çekilin çekilin. Hayır bloklama. Aha aşağı gitti biri. Şuna geçersem birinciyim. Ama adam hızlı gidiyor, şuna bak ya. Kardeşim biraz yavaş git, beni de bekle.
Adam turbo taktırmış sanki. <laughs>
Arkadaşlar geçemedik ya. Adam öyle bir gitti ki. Neyse ikinci olduk biz de, yapacak bir şey yok. Bu turda geçtik ve şöyle aşağıda atladık. Aa şey gelecek, dur başladı. Kaç. Su geldi su geldi. Aa itebiliyoruz dur. Şu çıkanı itsem mi ya? Bak beni bekliyor, hop şöyle iteyim. Hayır.
Aha çık, hemen çık.
Seni itmeyeceğim be ben. Hop bay bay.
<laughs> İntikam aldık.
Aa burayı bile geçtik dur. Şöyle zıplayacağız galiba aynen. Zıplayın zıplayın durmayın. Dur şuradan birini itsem mi acaba? Dur şunu iteyim. Hop. Gerçi itince bir şey olmuyormuş ya tamam. Burayı da geçtik.
Boğulmadan bitti sonunda.
Bu turda zehirli gaz gelecekmiş arkadaşlar. Bakalım buraya geçebilecek mi? Aa şurada maske var, aldım bunu tamam.
Nefes sesimiz geliyor.
Bakalım şurada alamayan var mı? Aa bak şurada bir tane boş var. Şunları almış değil mi? Alamayan. Aa bu alamamış.
<laughs> İtip yere düşür.
Şunu it şunu it. Aa aldı ya. Son anda aldı arkadaşlar. Bir canı var.
<laughs> Çok şanslıymış, yaşadı.
Vallahi çok şanslıydı ya. Arkadaşlar bu tur meteor yağmuru diyor. Yukarıdan büyük ihtimal kocaman kocaman taşlar gelecek. Oh. Ha tamam. Şu yerde de nereye düşeceğini gösteriyor. Şu an bak buraya gelmiyor tamam. Böyle yere bakarsak kazanırız. Şunlara bak arkadaşlar kocaman ya. Bu tarafı hiç gelmiyor ya. Bura çok iyi. Aa geldi. Şu ortaya gittim. Bit artık hadi. Aa bak bir canı. Aa nasıl uçurdu lan beni?
Oha! <laughs>
Öyle bir itme yok ya. Beni iten nereye gitti? Aa buydu değil mi? Adam bir vurdu uçtum. Bu arada dört kişi kalmışız. Çoğu kişi ölmüş şeydi lavda. Şey lav diyorum meteorda. Çoğu kişi. Aa bu ne lan? bir artı sekiz dokuz. Matematik sorusu geldi. Bakalım elenen olacak mı? Galiba olmadı. Hala dört kişi. Diğeri nerede? Aa diğeri de orada. Bu turda aha geldi bile. Hayır. Arkadaşlar. Ya dur görmüyorum. Hop hepsini yedim. Hepsini yedim. Arkadaşlar başta dört tane falan yedim. Hayır bir canım var. Bir daha yersem öleceğim galiba.
Yok yok ölmeyelim.
Hayır. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Arkadaşlar anlatacağım diye var ya hepsini görmedim. Bir canım kaldı. Can doluyor değil mi ya? Ha, tamam yavaşça doluyor. Arkadaşlar vallahi ölüyorduk. Bak bak şu da benim gibi bir can kalmış. Aa zombiler geldi. Kaç. Aha burada da var. Tencere canımız zaten az. Bir tane değerlerse ölürüz büyük ihtimal. Dur şunu iteyim şöyle hop. Aa dur ben yukarı gidiyorum. Şöyle yukarı çıkarsam yukarıda yoktur. Tamam kurtulduk ya. Arkadaşlar bu turda geçtik. üç kişi kalmış. Fareyi besle oyunu geldi. Aha. Peynir aldım hocam al.
Afiyet olsun fare kardeş.
Tamam faremizi besledik arkadaşlar. Bakalım bir sonraki oyun ne olacak? üç saniye kalmış. Siyah canavarlar diyor herhalde. Aha, aha gene bak zombi gibi. Aa geliyor. Arkadaşlar dur şuradan gene ben tepeye çıkıyorum. Aa hayır. Kaç kaç kaç. Oğlum hepsi benim peşimde. Şunlara bak ya. Arkadaşlar yakalayınca ekrana bir şey çıktı. Korktum. Şuradan çıkarsam. Tamam. Az önce çıkamadım. Aa onlar da çıkıyor. Neyse dur şuradan aşağı atlarım. Merdivende bekliyor arkadaşlar.
Ne güzel saklanıyorsun sen öyle. Hiç de gözükmüyorsun.
Burayı da bitirdik. Aa bu arada oyun bitmiş. üç kişi kazandık.
<laughs> Oo kazandık, bitti mi şimdi?
Arkadaşlar çukur oyununda sona kadar geldik. Son anda üç kişi kaldık ve üç kişi beraber kazandık. Birinci olduk yani sonuçta birinci olduk. Bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla videolarımız için aşağıdan abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Buraya kadar izleyen herkes yorumlara sarı kalp atsın. Ve ekranda çıkan diğer videolarımı izlemeyi unutmayın.
Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.